Evet arkadaşlar, bugünkü programımızın konusu şu olacak. 12 burcun tamamını diğer burçlarla aşk, ilişkiler, ortaklıklar bir takım açılardan değerlendireceğiz. İlişkiler bize ne getirir ne götürür tartışacağız. Bugün tabii ne yapıyoruz? Zodyak'ın birinci burcu Koç'la başlıyoruz. Bu arada tabii unutmadan söyleyeyim. Kova Çağı ve Astroloji kitabımız. Burada tabii hem Vedik hem Batı astrolojisi var. İkisini aynı anda barındıran piyasada başka bir kitap yok. En sonda işte Ay Çarpması. Bu da bir psikoastroloji romanı. Biz ne yaptık? Astrolojinin hem kitabını hem romanını yazdık. Şimdi Koç Burcu. Koç Burcu ne yapıyor? Şimdi sırayla gidelim. Koç Burcu'nu önce Koç Burcu ile ilişkisini de analiz edelim. Ben şunu baştan söyleyeyim size arkadaşlar. Bir burç kendi burcuna aşık olmaz. Yani belki aynı enerji alanına sahip olduğu için, belki aynı akıl yürütmelere, aynı mantığa sahip olduğu için, yani bir benzerinizi sevdiğinizi düşünün. Bir süre sonra sıkılırsınız. Zaten o iş öyle kolay olsaydı aynanın karşısına geçer, kendinize bakardınız, ah ne güzelim falan deyip kendinizi öper okşardınız. O iş öyle değil. Yani ben bu koç koçu direkt geçiyorum. Yani koç koçla olmaz. Olmaz, uzun vadeli olmaz. Fakat şöyle olabilir, aynı cinsten, cinsiyetten, yani kadın kadın, erkek erkek, iki koç olabilir. Ama o da şöyle düşünün, bir iş yaparken, çünkü o da sizin gibi hareket edebilecektir. O ritme adapte olacaktır. Kozmik ritimleriniz aynı diyorum. Onun haricinde ne diyoruz? Koçun tabii burada aşkı anlatırken baştan size söyleyeyim arkadaşlar. Aşk aslında insanın bir çeşit noter onayıdır. Yani siz bedensel, ruhsal, zihinsel başka biri tarafından sevilirsiniz. Aşk nedir? Aşk bir insanı dünyadaki geri kalan bütün insanlardan daha fazla sevmektir. Yani number one'dır. Bunu tabii yengeçlere söylemiyorum. Onlar ana babalarına aşıklar. Fakat şimdi burada Venüs için ne diyoruz biz? Venüs'ün problemi şu arkadaşlar. Venüs'te güneş batıdan doğar. Yanlış duymadınız. Bütün gezegenler batıdan doğuya dönerken Venüs güneş sisteminde ters dönen bir gezegen. O yüzden de aşk insana eninde sonunda ters takla attırır. Venüs tabii kadınların gezegenidir. Biz ne diyoruz Venüs'e? Seher yıldızı diyoruz. Zaten türkü ne diyor? Seher yıldızı ayırdı bizi, perişan eyledi dost ikimizi diyor. Venüs şudur. Dünya Venüs'le Mars arasındadır. Yani Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars diye gider silsile. Venüs'le Mars arasında olduğu için Dünya, hani John Gray'in bir kitabı vardı, 2001 galiba, bestseller'dı. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten diye. Şimdi Dünya Venüs'le Mars arasında olduğu için bir erkeği Mars gibi, bir kadın da Venüs gibi düşünün. Sanki iki aşık dünyayı araya almış, top yapmış, tekmikliyorlar. Anladınız mı? Tekmikliyorlar da acayip oldu bu arada. Şimdi burada olay şu.
Venüs'ün, yani aşkın, tabii kadınlarda aslında kadının cinsel organını yöneten bir gezegen. O yüzden Venüs üçgeni deniyor. Ya da kadın hastalıklarına işte zührevi hastalık, Zühre gezegenin adı. Mars ise erkeğin cinsel organı ile alakalı. Tabii şimdi bu Venüs'le Mars'ın ilişkisi, daha doğrusu aşk, yani işte koç kimdir? Koç kimdir? Bay Mars'tır. Mars'ın çocuğudur. Şimdi Koç'la Boğa'yı anlatıyoruz. Boğa kim? Boğa da Venüs. Yani Koç'tan sonra ne geliyor? Boğa geliyor. Yani ne oluyor? Aralarında 30 derecelik bir açı var. Yani aslında Boğa Koç'un ikinci evi. İkinci evi olduğu için bir koç düşünün, hayatına bir tane boğa almış. O ilişki ona maddi anlamda da bir rahatlık getirir. Ve ikinci ev bizim fiziksel konforumuzdur. Fiziksel konfor ile para, mal, mülkle ölçülmez. Sessiz, sakin, huzurlu bir ortamda sevdiğiniz bir insanla yaşıyorsunuzdur. İşte Koç'la Boğa'nın ilişkisi Mars'la Venüs gibidir. Hatta Koç biliyorsunuz. Ben kendim de Koç'um. Ya şimdi bunu söylemek istemiyordum. Söyledim çünkü gitmiş işte geçenlerde bir danışanım işte geçmişinde bir koç tanımış. Ne yapmış? Kötü bitmiş ilişkisinin sonu. Dedi ki Allah dedi koç erkeklerinin belasını versin dedi. Ben de dedim ki Kamil koç var, hakiki koç var. Koçun en tehlikeli tarafı şudur. Eğer bir koç eğitimsizse, çünkü Mars yaramaz bir çocuk. İt zaten, it yani alt içgüdü, yani hayatta kalma, survival instinct, savaşma, cinsellik, yoğun enerji. Fakat tahsil yapmış eğitimli bir koçla daha genç, daha eğitimsiz bir koçu birbirine karıştırmayalım. Yani koçun iyisi olur, kötüsü olur. İyisi çok iyidir, kötüsü de aman benden bile uzak dursun diyorum. Çocukluğumu biliyorum çünkü çok kötü bir çocuktum ben. Şimdi burada şu var. Koç bir ateş olduğu için ateş bir çeşit elektrik gibidir. Toprak nedir? Toprak, yani topraklama deriz ya, elektriği toprağa veririz. İşte paratoner vardır, işte bir yıldırım çakar alır işte onu topraklar. Boğa sabit bir burç. Hem sabit hem de toprak burcu. Sabit toprak olduğu için o koçun enerjisini alıp onu ne yapabiliyor? Sükunete, bir sakinliğe götürebiliyor. Şimdi boğada sorun ne? Boğa ağır bir burç. Yani harekete geçerken sabit, işte akvaryumdaki balık gibi hadi gel bir de okyanusa gidelim deyince akvaryumdaki balık diyor ki yok hayır ben gitmem diyor, ben rahatım diyor. İşte o konfor alanından koç boğayı çıkartabiliyor. Çünkü boğadan sonra 12. evde koçtur. 12. ev nedir? Bilinçaltı, korkularımız. Koç bu anlamda boğayı özgürleştirir. Yani ayı boğada ya da güneşi boğada olan insanlar için söylüyorum bunu. Bu anlamda koç boğaya ne yapıyor? O enerjiyi, o özgürleşme, o kararlılık enerjisini veriyor.
Boğa da ona o sakinliği veriyor. Yani bu aslında bir nedir? Olumlu bir ilişkidir. Buradaki sorun uzun vadede koçun sıkılma ihtimali. Çünkü koç hareketli, enerjik. Boğa kadınları varsa söylüyorum, 40 yaşın üstünde bir koç bulun. Yani 20-25 yaşında koç bulursanız o iş yürümez. Çünkü dizginleyemezsiniz. Yaşlı koç lazım. Bilge yaşlı koç. Artık ne diyorlar ona? İşte 40'ından sonrası işte adam şey olmuş, anlayın yani. Şimdi gezegenlere göre diyoruz. Tabii gezegenlere göre Mars'la Venüs dedik. Dünya neydi? İşte Mars'la Venüs arasındaydı. 30 derecelik bir açı vardı. Olumlu ve ılımlı bir açıdır 30. Tabiatlar toprakla ateş. Toprakla ateş şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela toprakla su birbirini besler. Ateşle de hava birbirini besler. İlişki daha yoğun yaşanabilir. Fakat mesela suyla ateş ne yapar? Birbirine düşmanlık yapar. Ateş, toprak da havayla. Yani aranızdaki boğalar bilir ikizlerle ilişkisini mesela. Zarar görür uzun vadede çünkü, ya da bir kova burcu çünkü hava toprak. Hava bazen kurutur toprağı, çöle çevirir. Fakat ateşle toprağın ilişkisi çok enteresan. Evren zaten ateşle toprağın ilişkisidir. Önce ne başlıyor? Ateş, sonra toprak. İşte ne oluyor? Mesela dünyanın en merkezini düşünün magmayı. Orada lav var. İşte ne oluyor? Toprakla ateş orada dans ediyor. Çok güçlü bir ilişki. Alev gibi yakıyor, ediyor ama tabii uzun vadede oluyor bu. Aynen öyle düşünmeniz lazım. Burada başka ne diyebiliriz? Aşk için fakat şunu söyleyeyim size. Bir kadının haritasında Ayı ve Venüs'ü önemliyken erkeğin haritasında Güneş ile Mars'ı önemlidir. Yani sinastri haritada, eşleşim diyoruz biz ona. İki kişinin haritası çıkartılır, birbirleriyle olan uyuma bakılır. Biz burada tabii genel bir yorum yapıyoruz. Kadının Ayı Venüs'üyle erkeğin Güneşi Mars'ı arasında ilişkinin sağlam olması lazım. Güneşle Ay ilişkisi gökyüzünde sürekli yaşanır zaten. Kadının işte duyguları ayı, yani rahim aynı zamanda, güneş işte ego, bunun ikisinin duygularla egonun karşılıklı birbirini beslemesi lazım. Venüs ise tabii nedir? Dedik işte cinselliğidir. Mars da erkeğin cinselliğidir. Tabii cinsellik aşk ilişkisinde olmazsa olmaz bir şeydir. Çünkü cinsellik, zihinsel uyum, tensel uyum, yaşamsal amaç, ki amaç da çok önemli. İki kişi benzer bir amaca doğru. Çünkü nedir aşk dediğimiz? İşte hayat arkadaşlığı diyoruz, yoldaşlık diyoruz. Bunların arasında bir uyum olması gerekiyor. Daha başka ne diyebiliriz? Evet, koç ikizler ilişkisine geçelim. Koçu her zaman 0 derecede, yani haritanın işte başladığı nokta gibi alırsak ikizler 60 derece. Niye? 30 derece boğaya, 30 derece ikizlere etti mi 60 derece. 60 derece Latince'de sextile'dir. Sextile. Seks kökünden gelir zaten.
Bir ateş hava ilişkisi vardır burada. Tabii birinin gezegeni Mars'tır, işte haşarı çocuk, işte düşüncesizce hareket eden. Merkür ise akıllı, uyanık, düşünen, hesaplayan, tasarlayan. Burada Merkürle Mars ilişkisi var İkizlerle Koç arasında. Fakat ateş hava ilişkisi olması nedeniyle hava ne yapar? Ateşi besler. Peki ateş ne yapar? Havayı ısıtır ve ısınan hava yükselir. Burada İkizler Burcu Koç Burcu'nun cüretini sevebilir. Yani ikizler çünkü çelişkili bir burçtur. Yapayım yapmayayım filan derken tabii Koç kararlı yapıyor, sonradan düşünüyor. İkizler düşünüyor yapmadan önce. Burada tabii Koç ikizlerden ne öğreniyor? Daha akıllı olmasını, daha kibar olmasını. Açıkçası bir ikizler işte koça göre daha kibardır üslup konusunda. İşte düşünür, konuşur, hesap eder filan. Koç ikizlerden bunu öğrenir. İkizler de koçtan neyi öğrenmiş oluyor? İşte o kararlılığı öğrenmiş oluyor. Daha cesur olmayı, daha cüretkar olmayı öğrenmiş oluyor. Açıda 60'lık, ateş hava dedik, işte iyi dedik. Fakat ikizler kelimelere takıktır. Yani ikizler entelektüel bir burçtur. Bir koçun entelektüel olması durumunda, kelimeleri doğru konuşuyor olması durumunda ikizler koça aşık olabilir. Ama koç bazen işte düşüncesizce ya da sert konuşmayla ne yapabilir? İkizler burcunu kırıp incitebilir. İkizler hava burcu tabii. Hem de değişken bir burç. Hem değişken hem hava. Yani tutamazsınız böyle. Bakın havayı tutamıyorsunuz. Dağılıyor gidiyor. Uzun vadede işte tabii koçun biraz ne yapması lazım? Sinirine hakim olması lazım. Öfkesine. Ateş çünkü öfkedir. İkizler burcundan sonra ne var? Yengeç. Yengeçle koç ne yapar? Şimdi bu zodyaktaki en zor ilişkilerden bir tanesi. Çünkü neden? Koçtan yengeçe tam bir 90 derecelik açı var. Astrolojide 90 derecelik açı zordur. Neden? Özellikle açılan 90'lık açıda. Bakın kapanan demiyorum. Kapanan oğlak koç açısıdır. O toprak ateştir. Ama açılan bir 90'lık şudur. Biri ateştir, biri sudur. Şimdi ateşle su tabiatta ne yaparlar? Su ateşi söndürmeye çalışır. Ateş suyu kaynatıp buharlaştırmaya çalışır. Tabii su aslında buna direnç göstermese su da bir ağırlığa sahip. Yer çekimine yakalanıyor. Aynen toprak gibi. Ne olması lazım aslında? Kaynasa buharlaşacak, işte yükselecek, yeniden yağış olarak düşecek. Burada biri ay insanı, öbürüsü Mars insanı. Tabii ay duygular, ay aile, ay köken. Mars ise ateş. Ateş ne yapar? Ateş ne yapar doğada? Bir şeyi yakar.
Ve sürekli hareket eder. Ta ki sönünceye kadar geride ne yapar? Kül bırakır. Geriye dönüp bakmaz zaten. Yaktığı şeyi yakmıştır, yok etmiştir. Yengeç ise aydan, duygulardan ötürü bir de haritanın tabii en kökü haliyle ailemizi, annemizi ta rahimden itibaren ki ay rahimdir, hayatımızı simgeler. Bu anlamda yengeçin geçmişi bırakmaya gönüllü olması lazım. Koçla ilişkisini sürmesi için. Koçun da yine aynı şekilde söylüyorum, daha böyle kibar, kırıcı olmadan o duyguları anlayarak, o kişiye empati yaparak, onun yerine kendisini koyarak, onun duygularını anlayarak buna cevap vermesi icap eder. Yoksa aslında şu var, Koç'tan sonra yengeç dördüncü ev olduğu için orası home, yuva, house, yani kendini huzurlu hissettiğin yer, beslenme, gıda. Yengeç onu, koçu ne yapabilir? Huzurlu yapabilir, onu besleyebilir. İşte orada ortaya şey çıkıyor yengeçle koçun ilişkisinde. Hani erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Yengeç bunu koç için yapabilir. Yoksa koç için mideden geçmiyor işler, biliyorsunuz, başka yerden geçiyor. Şimdi buradaki olay budur. Ay'la Mars'ın ilişkisi. Yengeç burada sık sık huzursuzluk duyacaktır. Benim rahmetli babam da yengeçti. O ne çatışırdık. O tabii hayatta çünkü yengeç biraz daha ürkek, hassas, kırılgan. Şunu yaparsam böyle olur. Yani duygusal alanında 1 milyon tane senaryo çekiyor. Koç senaryo çekmiyor. Koç yapıyor, sonradan da yaptıklarını söylüyor, yazıyor, ediyor. Bu anlamda zor bir uyum ama olursa da güçlü bir uyum. Çünkü H2O, hidrojen, oksijen. İkisi de dünyanın en yanıcı, en yakıcı gazlarıdır. Aslında su dediğiniz H2O'dur. Ne olmuştur? Su aslında sönmüş ateştir. Sönmüş ateş olduğu için zaten ateşi söndürebiliyor. Yani ateşli koçlar yengeç bulun diyorum. Ateşinizi söndürsün yengeçler. Daha sonra ne var? Aslan. Aslan nedir? Aslan güneştir. Tabii güneşle Mars birbirini severler. Bir kere ikisi de ateş elementi. Açılan 120'lik. İkisi aynı hedeflere doğru giderler. Amaç ortaklığı vardır. Arkadaşlık yapabilirler. Fakat ne yazık ki ikisi aynı evde biraz zordur. Çünkü aslan bir ego burcudur, sabittir ve değişmeye istekli değildir. Koç ise dediğim dedik, öttürdüğüm düdük bir burçtur. Koçla aslan arasında bir egosal çatışma olabilir ama son tahlilde ikisi de ateştir. Ben ateş burçlarının, yani bu ateş burçları neler? Koç, aslan ve yay, uzun vadede birbirleriyle ateş burçlarının çok uyumlu olduğuna pek şahit olmadım. Çünkü ne yapıyor? Bir hava gibi ateş tarafından beslenmiyor. Bir su gibi tehdit algılamasında değil ya da toprak gibi işte toprağı ateşle ne yapıyorsunuz? İşte oradan seramik yapıyorsunuz ya da başka bir şeye sertleştiriyorsunuz, beton yapıyorsunuz.
Ateş burçları uzun vadede çok yürümüyor ama mantıklı, makul bir ilişki kurup hayatlarını öyle sürdürebilirler. Fakat aşk beklemeyin. Aşk beklemeyin çünkü aşk şöyle bir şeydir. Kişi ille celladına aşık olmak zorundadır. Aşk kişinin egosunun imha edilmesidir. İki ateş birbirini imha etmez. İmha etmez. İmha edilmediği sürece de egonuz birine aşık olmuş sayılmazsınız. Seversiniz ama aşk başka bir şey. İlle de ne yapmanız lazım? Bir ölmeniz lazım. Öleceksiniz ki yerine yeni bir insan gelsin. Yani şöyle düşünün. Boğa diyelim ki Venüs. Aşk karşısında akrep var, nefret. O yüzden aşk nefret böyle paranın yazıyla turası gibi. Bir karşıtına gidiş var orada. Orada bir kavga var. Aslında bu kavga başka birisiyle değil. Bu kavga sizin kendinizle olan kavganız. Yani burada kalkıp da Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı suçlamayın diyoruz. Başak diyoruz. Başak'la Koç tabii çok zor. Çünkü açılan 150'lik, 6. ev. Başak çok hijyeniktir. Başak çok hastalık takıntılıdır. Koç nedir abi? Kirlidir, pasaklıdır, dayanıklıdır, bağışıklık sistemi güçlüdür, korkmaz, kolay kolay hastalanmaz. Başak ise biraz daha pimpirikli, biraz daha hastalık hastası. O da Merkür ama toprak Merkür, ikizler gibi de değil. Zaten Başak'tan Koç'a 8 oda, yani işte akrep açısı. Oradan oraya 6, ikisi birbirini hasta ederler. Ben Koç'la Başak'lara diyorum ki hiç baştan bir araya gelmeyin arkadaşlar. Gelmeyin. Yani Koç diyelim ki yatak çarşafını değiştirir ayda bir. Siz her gün gün aşırı bunu yapmak zorundasınız. İşte orada sorun çıkar. Ha, Başak'tır. Gitmiştir, ayı aslandadır, Merkür'ü, Venüs'ü terazidedir. Ona bir şey diyemem. Terazi burcu. Terazi bir hava burcu. Koç'un direkt karşısında. Terazi de bir Venüs. Aynen boğa gibi. Koç nedir? Mars. Mars'la Venüs'ün arasında bir ilişki var mı? Var. Koç'un evlilik evidir terazi. Fakat şöyle diyeyim. Terazi kibar bir burçtur. Diplomattır, politiktir. İnce, zarif, hassastır. İkizler gibi o da bir hava burcu. Biraz böyle kararsız kalabilen bir burç. Koç diplomasi sevmez. Yani Koç burcuna göre bir şeyi direkt patladanak söylemek lazım. Çünkü siz çok düşünüp tasarlıyorsanız zaten samimiyet gider. Yani aslında kibarlık bir çeşit medeniyetin uydurduğu bir samimiyetsiz durumdur. Anlatabiliyor muyum? Ama burada ne oluyor? Karşılıklı burçların birbiriyle ateş hava ilişkisi var. Evet, elementler birbirini besliyor ama karşıtınız. Yani burada siz karşıtınıza dönmeyi kabul etmek zorundasınız. Koç kolay kolay, ki koç ben yeridir. Terazi nedir? Biz yeridir. Benim biz olması gerekir. Yani biz diyebilmelidir. Buna hevesli olmalıdır. Ancak öyle ilişki sürebilir. Akrep burcu diyoruz. Akrep tabi zor. Koç'tan akrebe 8 ev. Biri su burcu, biri ateş burcu. Akrep bir de su burçlarının sabit olanı. Yani akrep Kolay kolay değişmez. Akrep zaten değişirse de krizlerle değişir. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti 29 Ekim Akrep. Farkındaysanız bizim ülkemizde ya da insanımız da değişirken ne yapıyor? Krizle değişiyor. Yani işte fakirlik, hastalık, ne bileyim işte bir takım işte sel felaketi, çürük bina yapıyoruz, depremde akıllanıyoruz. O da akıllandık mı göreceğiz bir dahaki depremde. Bu olmaz. Yani biri Plüto'dur, yeraltı tanrısıdır, Hades'tir. Akrep sırrı sever, bir takım şeyleri su altından saman yürütmek deriz, öyle halletmeye çalışır. Koç açıktır, alenidir, ateştir zaten. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz dersiniz. Ateşin ısısını hissedersiniz en azından. Bu ilişki yürümez. Çünkü Koç akrepteki o gizli tarafı açığa çıkarmak isteyecektir. Akrep de saklayacaktır, çatışma çıkar. Yay burcu diyoruz akrepten sonra. Koçla yay ne yapar? İkisi de ateş burcu. Yay değişken de bir burç. Macerayı da sever. Zaten yöneticisi Jüpiter. Jüpiter kim? Koç'un yani Mars'ın babası zaten. Bunlar baba oğullar. Yay tabi gezmeyi, tozmayı, uzak ülkeleri, seyahati sever. Bir ateş tabiatlı. Koç da aynı şekilde. Aralarındaki uyum iyidir. Çünkü yaylar değişkenler ve diplomasiyi bilirler. Akıllı bir burçtur. Akıllı derken tabii her burcun akıllısı vardır, akıllı olmayanı vardır. Fakat yay burada esnek davranabildiği için geniştir, esnektir, değişebilir. Kültürel olarak değişebilir, inanç bağlamında değişebilir. Koçla yay ilişkisi açıkçası güçlü bir ilişkidir. Ama önce söylediğim gibi iki ateşin birbiriyle olan ilişkisi belirli bir süre sonra daha monoton bir neye giriyor? Sürece giriyor. Amaçları aynı olduğu sürece götürülebilecek bir ilişki diyelim. Evet, Oğlak Burcu yine bir kare, yengeç gibi. O da bir tuhaf bir kare. Açıkçası Oğlak nedir? Satürn'dür. Satürn nedir? İşte kurallar, kaideler bütünüdür. Devlettir, otoritedir. Olmaz. Yani zaten bir kare açı var. Koç şey yapar, işte Oğlağı bu tarafa çeker, o bu tarafa çeker. Zaten ikisi de boynuzlu, biri keçi, biri koç. Bunlar inatlaşırlar. Bunlar inatlaşırlar. Toprakla ateş de birbirlerine ısınmaları için dediğim gibi toprakla ateşin ilişkisi çok uzun zamanda ortaya çıkar. Yani siz bir toprağı ne yapıyorsunuz? İşte ısıtıyorsunuz değil mi? İşte ne yapacaksınız? İşte bir saksı, işte yüksek ısıda filan fırınlıyoruz ya, işte bir takım şeyleri kullanıyoruz. Beton gibi. Bu zor bir ilişki. Zaten Oğlak Koç'a bu fırsatı vermeyecektir. Çünkü Oğlak dediğim gibi resmiyettir. Koç, Mars, savaş tanrısı, kavga çıkartır. İşte diplomasi sevmez, kurallar değişsin ister. Satürn'de kuralların üstüne yatayım, sistemi koruyayım, kollayayım, gözeteyim der. Toprak burcu zaten. Genelde toprak ve su burçları daha geçmiş. Çünkü biriktiriyor, saklıyor. Ateş, hava ne yapıyor? Pek biriktiremiyor. Hava nasıl biriktirsin? Birazdan değişebilir, yağmur yağabilir. Ateş aynı şekilde saklamaz. O saklar.
Kovaya geliyoruz. Koç kova, o da bir 60 derecelik ilişki. Aynen ikizlerde olduğu gibi. Fakat kova hava burçlarının sabiti. Kova da sabit bir burç olduğu için tabii bir şeyleri daha böyle hani koruyup kollama noktasında. Çünkü adı üstünde sabit burç. Fakat kova Uranüs'ten ötürü daha aşkın, daha egzantrik, bir şeyleri değişime açık olan, bir takım fantezilere açık olan bir burç. Tabii birisi ateş, birisi hava. İkisi bir araya geldiğinde çekim olmaması imkansız. Bir şeyler yaşanabilir. Özellikle yoğun cinsel duygular ve dürtüler yaşanabilir. Fakat uzun vadede koçla kova ilişkisi de biraz zor gibi duruyor. Çünkü kova sosyalleşmeyi çok seviyor, arkadaş çevresini çok seviyor. Koç genelde topluca hani böyle gidersiniz ya, bazısı bir davete gider böyle 30 kişi 40 kişi. Koçlar açıkçası bunu çok sevmezler. Yani daha birebir, daha yakın temaslı ilişkileri severler. Kova biraz hava tabii, daha yüzeysel, herkesle ilişki kuran. Yani bir insan tabii ki herkesle ilişki kuruyorsa acaba gerçekten ilişki kuruyor mudur? Yani bu soruyu şey yapmak lazım. Uranüs bir de orada tabii söylediğim gibi önceden kestirilemez. Yani bir koç varsa işin içinde karşısındaki kişinin kendisiyle ilişkisinde emin olmak ister. Öbür türlü işte kıskançlık, kavga, dövüş filan ortaya çıkar. Ama dediğim gibi bir uyum vardır yine de. Tabii biz bunları yorum yaparken yani şöyle düşünün şimdi, bir koç düşünün, Venüs'ü balıkta. Bir kova düşünün, onun da Venüs'ü balıkta. Venüsler üst üste, o ilişki yürür. Ama ben genel olarak güneşlere ve aylara göre konuşuyorum. Kovadan başka evet son burç balık. Hassas balık, romantik balık, Neptün. Neptün hayaller demek. Bazen uyuşukluk demek olmaz. Yani balıkla koç çok zor. Çünkü koç dediğim gibi cüretkar, cesur, saldırgan Mars. Öbürüsü Neptün. Neptün hayaller demek. Koç açıkçası hayali sevmez. Koç eylem adamıdır, eylem kadınıdır. Gider yapar, eder. Balığın projeleri olabilir, hayalleri olabilir. Konuşur, konuşur, konuşur. Zaten ne söylemiştik? 2011'den beri Neptün Balık burcunda 164 sene sonra geldi ve güçlü olduğu burçta şu an ne yapıyor? İşte herkes hayal kuruyor. Yani 2026'ya kadar daha çok hayal kuracağız. Dünya çok hayal kuruyor. Zaten 2026 geldiğinde yani ne yapacak? Neptün Koç burcuna girecek. O şimdi insanlar böyle hani kandırılıyor belirli kişiler tarafından. Artık öyle olmayacak. Aslında siz ya da bütün insanlık aslında kandırılma istiyor. Çünkü Neptün bizim kandırılma yerimiz. Hangi burçta, hangi evdeyse kişi o konuda hayallere kapılır. Hayallere çok fazla kapılınca da sonu ne olur? Hayal kırıklığı olur. Koçlar daha realdir, kesindir, Mars'tır. Yapar, eder, görmesi lazımdır. Bu anlamda aynen Oğlak gibidir. Balık böyle değildir. Zaten birisi su burcu, öbürüsü ateş burcu. Genelde su ve ateş burçlarının ilişkisi zordur diyoruz. Evet.
Bir dahaki programda da Boğa burçlarının diğer burçlarla olan ilişki uyumuna bakacağız. Hepinizi ne yapıyorum? Sevgi ve saygıyla Tanrı'ya emanet ediyorum. İyi günler.